Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Suriye'de Deir ez-Zor'da S D G ile çatışmalar, Süveyde'de Dürzilerin bağımsızlık gösterisi ve Alaska'daki A B D Rusya zirvesine dair bir şeyler söylemek istiyorum. Suriye'den başlayalım. Suriye Demokratik Güçlerini H T Ş liderliğindeki yeni düzene entegre, entegre etme çabaları iyi gitmiyor. Daha doğrusu görüşmelerde bir ilerleme olmazken yer yer silahlar konuşuyor. Bazı aşiretlerin koordineli bir şekilde S D G'ye karşı seferberlik ilan etmesine paralel olarak Deir ez-Zor'da çatışmalar yaşandı. Bu çatışmalar S D G'ye karşı aşiret savaşı denilebilecek bir noktaya ulaşmasa da belli ki birileri aşiret kartını nasıl kullanacağını test ediyor. Geçen çarşambayı perşembeye bağlayan gece bazı olaylar yaşandı. Deir ez-Zor kentinin batısında, Fırat Nehri'nin iki yakasında H T Ş'ye bağlı ordu güçleri ile S D G arasında çatışmalar çıktı. Otomatik silahlar ve roket atarlar kullanıldı. Malum, malum Deir ez-Zor'un Fırat'ın doğusundaki tarafı S D G'nin, Fırat'ın batısındaki tarafı ise H T Ş'nin kontrolünde. Suriye T V'nin iddiasına göre çatışmalar S D G güçlerinin Deir ez-Zor'daki Kalp Hastanesi yakınlarında konuşlanmış askeri noktayı hedef alması üzerine patlak verdi. Saldırıda bazı askerler ve bölgedeki balıkçılar yaralandı. H T Ş Suriye, e, yani H T Ş'ye bağlı güçlerde açılan, e, işte hani ateş üzerine karşı mevzilere yanıt, e, yanıt verdi. Aynı zamanda Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki Graniç kasabasında S D G ile bölgedeki aşiret mensupları arasında da çatışmalar yaşandı. Ee, Graniç'te silahlı kişiler eczaneye giden S D G güçlerine, e, güçlerini kuşattı. Çatışma çıktı. Çatışma <clears throat> sırasında aşiret güçlerinden biri öldü, üçü de yaralandı. Fakat silahlı kişiler S D G'den altı kişiyi kaçırdı. Kaçırılanlardan ikisi daha sonra bırakıldı. Bu arada S D G'ye ait bir e, araçta, e, araca da el konuldu. Bunun üzerine S D G kaçırılanları kurtarmak üzere geniş çaplı bir operasyon başlattı. Yaklaşık yüz araçlık bir konvoyun seferber edildiği aktarıldı. Suriye T V'ye göre S D G Graniç'e e, düzenlediği e, gece baskınında on, on sekiz kişiyi gözaltına aldı. S D G'de alıkonulan dört kişinin kurtarıldığını ve aranan on iki kişinin ele geçirildiğini duyurdu. Rakamlar birbirini tutmuyor. Bir taraf on sekiz, diğer taraf on iki diyor. S D G ayrıca Deir ez-Zor'un doğu kırsalında yürüttüğü operasyon çerçevesinde Keşkiye kasabasına baskın düzenledi. Peşine düştükleri bir kişi açılan ateş sonucu yaralandı, sonra da öldü. S D G bu tür baskınları IŞİD hücrelerine ya da aranan silahlı kişilere yönelik güvenlik operasyonu olarak sunuyor. Son operasyonlar için de aynı ifadeyi kullandı. Operasyon kapsamında S D G güçleri kasabayı tamamen tarayarak IŞİD'in gizli hücreleriyle bağlantılı on iki aranan kişi ve şüpheliyi yakaladı denildi. Yani tabii ki karşı taraf tamamen farklı söylüyor. Bu, bu burada e, bir, bir, bir yerde ordu güçlerine saldırı oldu deniliyor. Diğer tarafta aşiret güçleri var, onlarla çatışma oldu deniliyor. IŞİD bağlantısı da kesinlikle reddediliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Deir ez-Zor'un doğusunda çok sayıda ev basıldı, baskın düzenlendi. Birkaç ay önce S D G'den ayrılan eski Deir ez-Zor Askeri Meclisi komutanlarından birinin evi arandı. Aramadan sonra ev ateşe verilerek yakıldı. Suriye T V'ye göre yakılan evin dışında bazı evlerde zarar gördü. S D G kaynakları bu olayların arkasında seksen altıncı Tugay Komutanı Hatim Ebu Şakra'nın olduğunu öne sürüyor. Daha önce de Ebu Şakra'nın adamları S D G'ye karşı provokasyonlarda bulunmuştu, çatışmalara girmişlerdi. Bu çatışmalar tamamen yerel uzlaşmazlıklar ya da sürtüşmelere indirgenebilir mi? Çünkü tekrar eden şeyler birazcık da, ya da bu çatışmalar H T Ş'nin Fırat'ın doğusunda kontrolünü genişletme planlarının bir parçası olabilir mi? Daha önce de arama ve tutuklama operasyonları çatışmalarla sonuçlanmıştı. Ya da Esad yönetimiyle ilişkili aşiretler yer yer çatışmalara girmişti. Fakat bugünkü çatışmalar e, biraz farklı, en azından bağlamları farklı olabilir. Bu çatışmalar genel bir hesaplaşmanın parçası olabilir. Değilse de sözünü ettiğimiz H T Ş S D G hesaplaşmasını tetikleyecek bahanelere dönüşebilir. Burada e, haliyle bazı riskler üzerinde durmak lazım. Şöyle, yani bir süreden beri özellikle Süveyde'de işte aşiret seferberliği, kabile milislerinin seferberliği sonrasında benzer bir senaryonun Fırat'ın doğusu için de tekrarlanabileceğini konuşuyoruz. E, bunu Mazlum Abdi de, S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi de söylemişti. Süveyde'ye giden e, milislerin e, sıranın Fırat'ın doğusu olacağını söylediklerini ve tehditler savurduklarını söylemişti. O yüzden bu tür çatışmalar patlak verdiğinde bu senaryo akla geliyor ve burada üzerinde durulabilecek riskler öne çıkıyor. Bu tür çatışmalar S D G içindeki Kürt-Arap ittifakını bozmaya yönelik olabilir. Bu önemli bir hedef zaten. Çatışmaların büyümesi S D G bünyesindeki yerel askeri konseyleri saf değiştirmeye zorlayabilir. Deir ez-Zor, Rakka gibi yerlerde S D G'nin bünyesindeki askeri konseyler Araplardan oluşuyor. Malum Deir ez-Zor Askeri Konseyi dediğimiz zaman işte ya da Rakka Askeri Konseyi dediğimiz zaman e, bunların içerisinde bir Arap aşiretleri denklemi de var. Yani sadece bireylerden söz edemeyiz. Aşiret bağlantılı, uzantılı kişilerden söz ediyoruz. Aşiretlerin tutumunun değişmesi buralarda da saflaşmalara yol açabilir. Bir iki yerle sınırlı çatışmalar daha fazla aşireti içine çekerek geniş alanlara yayılabilir. Bu ihtimal senaryosu. Çatışmanın yoğunluğu ve yaygınlığına bağlı olarak H T Ş'ye bağlı ordu birlikleri ya da genel güvenlik güçleri de e, devreye girebilir, harekete geçebilir. İlk aşamada aşiretlerin başını çektiği bir çatışma senaryosuyla Deir ez-Zor ve Rakka'da S D G'nin hakimiyetine son vermeye çalışabilirler. Ki H T Ş müzakerelerde Arap yoğunluklu bölgelerin S D G tarafından merkeze bırakılmasını gündeme getirmişti. Bunu istiyorlar. E, ardından Arap yoğunluklu e, çoğunlukta, daha doğrusu Arapların çoğunlukta e, olduğu fakat karma nüfusa sahip olan Haseke'ye yönelebilirler. Haseke'nin doğusu aynı zamanda petrol, doğalgaz e, yataklar açısından da önemli. Çatışmaların büyümesi A B D'nin tavrına bağlı olarak Türkiye'nin de devreye girdiği daha çetrefilli bir denklemi de beraberinde getirebilir. Tabii bu konuda tam bu noktada sorulması gereken başka bir soru da devreye girecektir. O da şu: İsrail, Süveyde'de olduğu gibi S D G lehine H T Ş güçlerini vurarak devreye girer mi? Bu tür senaryoların gelişimi kuşkusuz Amerikan yönetiminin ne yönde tutum alacağına bağlı. Esad döneminde aşiretlerle S D G arasında çatışmalar çıktığında A B D genelde iki şekilde doğrudan müdahale etti. Birincisi S D G'nin operasyonlarına havadan destek verdi. İkincisi Amerikalı yetkililer, genelde askeri yetkililer oluyor bunlar, aşiret liderleriyle görüşmeler yaparak S D G'ye sadakatlerini temin etti veya isyancı aşiretlerin etkisini bu şekilde sınırlandırdı. O zaman iktidarda hala Esad yönetimi vardı. Şimdi A B D'nin destek verdiği bir H T Ş yönetimi var. Yani oyunun yönü değişti Amerikalılar açısından. Trump yönetimi H T Ş'yi biçimlendirmek, kurumsal, kurumsallık kazandırmak ve düzenli bir orduya kavuşturmak için Türkiye, Katar, Ürdün ve Suudi Arabistan gibi bölgesel ortaklarının yürüttüğü çabaları destekliyor. Amerikan yönetimi aynı zamanda sahada güvenliği, güvendiği bir ortak olarak da S D G'ye desteğini sürdürüyor.
Yani burada ikili bir çaba var. Bir taraftan H T Ş'yi meşrulaştıran, destekleyen Amerikan yönetimi, diğer taraftan S D G'ye desteğini sürdüren Amerikan yönetimi ve iki gücün bir araya gelerek yeni Suriye'de bir ortaklığın şekillenmesini Amerikan çıkarlarına göre istiyor. Bir süre öncesinde Halep'in doğusunda, şimdi de Deir ez-Zor'da çatışmalar oluyor ve bunlar olurken Amerikan liderliğindeki uluslararası koalisyon da S D G ile birlikte askeri tatbikatlar yapıyor. Son tatbikat bugün, yani on altı Ağustos'ta Haseke kırsalındaki Kesrek üssünde gerçekleşti ve burada işte mühimmatlar, gerçek mühimmatlarla icra edildi bu tatbikat. Helikopterler de eşlik etti. Bundan önce on bir Ağustos'ta Haseke'nin güney kırsalındaki Şedadi üssünde benzer bir tatbikat yapılmıştı. S D G ile Amerikan güçleri yapıyor haliyle. Uluslararası koalisyon diyoruz ama özelde Amerikalılar. Peki ne amaçlanıyor? Amaç savaş hazırlığını artırmak ve sahadaki koordinasyonu geliştirmek. İşte bu tatbikatlar bir, bir denge politikasına da işaret ediyor. Yine bugün Uluslararası Koalisyon'a ait on beş konvoydan oluşan bir, on beş araçtan oluşan bir konvoy Irak Kürdistan bölgesinden Suriye'ye geçiş yaptı. Kesrek üssüne ulaştı. Bu sevkiyat Haseke'nin kuzeyindeki üssün altyapısını güçlendirme çabalarının bir parçası olarak değerlendiriliyor. on üç Ağustos'ta da yine kuzeyde Rimelan kırsalındaki Hirbet el Ceyr üssüne iki Amerikan kargo uçağı iniş yapmıştı. Uçaklar silah ve askeri teçhizat taşıyordu. A B D'nin bölgedeki varlığı ve pozisyonu H T Ş'nin yeni ordu güçleriyle S D G'ye karşı bir hamleye girişmesine izin vermiyor. Görüntü böyle. Ama aşiret güçlerinin seferber edilmesi S D G'yi Arap bölgelerinden çekilmeye zorlayacak bir senaryo olarak üzerinde duruluyor. Bunun altını çizmek lazım. Bu tür baskılar S D G'yi H T Ş ve Türkiye'nin istediği şekilde yeni orduya katılmaya zorlayabilir. A B D S D G H T Ş çatışmasına izin vermez, muhtemelen vermez. Ama S D G'yi entegrasyona zorlayacak sıkıştırma taktiklerine de göz yumabilir. Bu da senaryonun ikinci başlığı demek lazım. A B D açısından önemli olan Şam'daki durumu kontrol altında tutmaktır. Dönelim Süveyde'de olup bitenlere, Suriye'nin güneyinde Dürzilerin vilayetine. İsrail Süveyde'yi yakın planda tutuyor. Suriye'deki oyunun önemli parçası haline gelmiş durumda Süveyde İsrail açısından. Güney Suriye üzerinden Süveyde'ye insani koridor adı altında kolay müdahale hattı açmak da istiyor. Bunun Amerikalılar tarafından da Suriye tarafına iletildiği ya da bunun kabul edilmesi yönünde Amerikalıların da baskı yaptığı aktarılıyor. Bu plan Golan Tepeleri, Kuneytra, Dera ve Süveyde üzerinden Ürdün-Irak sınırlarını takip ederek Fırat Nehri'ne ulaşan Davut Koridoru rüyasına bir giriş gibi de algılanıyor. İsrail için İsrail işin içine girince tabii Süveyde'de H T Ş'ye teslim edilen yeni Şam yönetimini reddeden Dürziler e, hedef büyütüyor. Bugünkü e, toplantıya bu vurguyla, pardon, bugünkü gösterilere bu vurguyla girmek istiyorum. on altı Ağustos'ta dikkat çekici bir gösteri oldu ya da iki gösteri oldu demek lazım. Süveyde e, kentindeki e, gösteri kendi kaderini tayin etme talebiyle düzenlendi. Ve bir önceki gösteride olduğu gibi bu sefer de İsrail bayrakları dalgalandırıldı. Yerel haber kaynaklarına göre kentin Kerame Meydanı'nda düzenlendi. Göstericiler federalizmi, e, federalizm talebini de bir kenara bırakıp Suriye'den tam bağımsızlık talep eden sloganlar attı. Katılımcılar ayrıca Dürzi ruhani lideri Şeyh Hikmet Hicri'ye destek verdi. Gösteriyi düzenleyenlerin de Hicri'nin desteklediği taraf olduğu söyleniyor. İsrail'in Güney Suriye'ye girmesini talep edenler de gösteride boy gösterdi. Görüntülerde teşekkürler Netanyahu, Süveyde İsrail'e katılmak istiyor yazılı bir döviz de benim dikkatimi çekti. Göstericiler H T Ş yönetimini IŞİD'in devamı olarak niteleyip onları Süveyde'de kesinlikle istemediklerini tekrarladı. Eş zamanlı olarak vilayetin Şehba kasabasında da bir gösteri düzenlendi. Benzer manzaralar burada da oluştu. Göstericiler acil insani koridor açılması, Uluslararası Soruşturma Komisyonu kurulması, Temmuz'daki olaylarla ilgili Süveyde'deki fiili otoritenin sona erdirilmesi ve tutukluların bırakılmasını talep etti. Burada bitmedi tabii. Göstericiler e, kendi kaderini tayin ve Süveyde'nin Suriye'den bağımsızlığı taleplerini dile getirdi. Merkezde olduğu gibi Süveyde bağımsızlık istiyor sloganı atıldı burada. Terör iktidarı yıkılsın, ayrılık terör devletinde yaşamaktan iyidir yazılı pankartlar taşındı. Yani doğrudan bağımsızlık çağrısı yapılıyor. Bir e, gösteriye ya da e, gösteride birkaç pankarta bakarak e, genellemeler yapmak, büyük çıkarımlarda bulunmak elbette yanıltıcı olabilir. iki bin on birden bu yana ulusal ya da uluslararası toplumu etkilemeye dönük algı taktiklerine başvurmayan kalmadı. Özellikle bağımsızlık ya da İsrail'e katılma yönündeki talepler ne kadar desteğe sahip, kitlesel desteğe ya da Dürzi ileri gelenlerin desteğine sahip diye sormak gerekiyor. Malum üç büyük Dürzi ruhani liderinden ikisi farklı yerde duruyor ve bu iki ruhani liderin de bu gösterilerde hedef alındığına dair Suriyeli kaynaklardan bazı bilgiler geçildi. Kalabalık bir gösteri tek başına yeterli değil demek istediğim bu. Net olan şey şu ama, Dürziler, daha doğrusu Dürziler için H T Ş'nin yaptığı çağrışım son derece korkunç. IŞİD'in yaptığı çağrışımdan çok farklı değil. Böyle düşünmek ya da korkmak için ciddi nedenleri var. iki bin on ikiden sonra Nusra Cephesi'nin Dürzi köylerinde yaptığı katliamlar ve geçen Temmuz'da yapılan katliamlar, H T Ş'nin iktidar olduğu sırada yapılan katliamlar insanları böylesi bir noktaya getirdi. Aslında normalde Dürziler Suriye'nin birliği, bütünlüğü ve Arap ulusal kimliğine bağlılıklarıyla övünen bir topluluktur. Bunu sürekli vurguluyorlar. Düşünün ki altmış yedide İsrail Golan Tepelerini işgal etti. Ondan sonra bugüne gelinceye kadar burada yaşayan Dürziler Suriye vatandaşlığını bile terk etmedi. İsrail'e yaklaşımda görülen bu değişim haliyle oldukça trajiktir. Ve bunun sorumlusu belli. Suriye'nin başına musallat edilen tekfirci, cihatçı örgütler, bunların feci suçları ve bunları iktidara taşıyan uluslararası aktörler. Bunların sorumlusu, bunları da hatırlatmak gerekiyor. Tabii İsrail de bu durumu istismar ediyor. Ve bu, ve bu arada bu sabah on bir kamyondan oluşan insani yardım konvoyu da Süveyde'ye girdi. Yardımları Suriye Kız-, Kızılay'ı organize ediyor. on beş on altı Ağustos tarihlerinde toplam dört yüz elli ton un Süveyde'ye ulaştırılmış Suriye Kızılay'ına göre. Sonuç olarak Suriye karmaşık ve tehlikeli bir süreçten geçiyor. Fırat'ın doğusu ve Süveyde yeni düzene entegre edilmezse çatışma, bölünme, parçalanma ve dış müdahale senaryolarında konuşuyor olacağız. Bunlar masadan kolay kolay kalkmayacak. Şimdi dönelim e, Ukrayna e, meselesine. Tüm dünya Putin-Trump zirvesini konuşuyor. Dün gerçekleşti. Ben dün zirve devam ederken bir video çekmiştim. Bugün zirvenin sonuçlarına dair birkaç notla yetineceğim. Detaylar çıktıkça yine bunları konuşacağız. Fakat çok fazla detay da yok açıkçası. üç artı üç formatında geçen görüşme iki saat elli dakika sürdü yaklaşık olarak.
altı yedi saat sürmesi bekleniyordu fakat daha kısa sürdü. Ortak basın toplantısında Trump üç dakika, Putin de sekiz dakika konuştu. Liderler kısa kesti, soru almadan ayrıldılar. Gazeteciler de biraz şaşırdı. Bunun iki nedeni olabilir. Zirve başarısız geçti ve ayrıntıların açığa çıkmasını taraflar istemedi. Ya da tam tersi, Ukrayna'nın toprak kaybı üzerinden bir barış için tarafların tutumlarında yakınlaşma sağlandı ama bunu Ukrayna'nın katılımıyla bir anlaşmaya dönüştürmeden paylaşmak istemiyorlar. Ya da bunun sabote edilmesini istemiyorlar. Bence ikincisi, Trump basın toplantısında çok sayıda konuda anlaştık, çoğunda diyebilirim. Birkaç büyük konuda henüz tam olarak anlaşamadık ama yol aldık. Yani anlaşma imzalanana kadar anlaşma yoktur. Çok az nokta kaldı, bazıları önemsiz, birisi ise en önemlisi ifadelerini kullandı ve tabii ki herkes bu en önemli olan ne diye de sormaya başladı. Trump daha sonra Fox News'e röportaj verdi. Daha, yani söz vermiş bu röportaj için ve pişman olmuş ama röportaj da gerçekleşti. Zirveye on üzerinden on puan verdi. Bence toplantı çok iyi geçti, iyi sonuçları olacaktır ama konuşmak istemiyorum dedi. Trump'a anlaşma sağlanamayan o büyük konu soruldu. Birisi açıklayacaktır, ben açıklamak istemiyorum dedi. Toplantı çok sıcak geçti. Putin güçlü bir adam, çok sert biri ama bu iki çok önemli ülke arasında çok sıcak bir toplantıydı. İki ülkenin iyi geçinmeleri çok iyi bir şey. Bence bir anlaşmaya çok yakınız ama bakın Ukrayna'nın buna hazır olması gerekiyor ifadelerini kullandı. Zelenski'ye tavsiyesi, tavsiyesi soruldu. Anlaşma yap. Bakın Rusya çok büyük bir güç ve onlar değil dedi. Devamında büyük bir savaş makinesiyle savaşıyorlar. Biz bir anlaşmaya yakınız ama bunu dile getirmekten hoşlanmıyorum. Her zaman çok yakınız desem bile şans yüzde elli derim çünkü her şey olabilir. Ama bence Putin bu sorunu çözmek istiyor. Bu asla olmaması gereken bir savaştı. Bana bugün binlerce kişinin adının yazılı olduğu bir liste verdiler. Binlerce insan mahkum serbest bırakılacak diye konuştu Trump. Trump ayrıca Putin ve Zelensky ile yapılacak zirveye katılma, katılmaya hazır olduğunu da söyledi ve dedi ki şimdi bu işi bitirmek Zelenski'ye bağlı. Ayrıca Avrupalı ülkeler de biraz daha, biraz daha işin içine girmeli ve isterlerse ben de o toplantıda yer alırım. Bunu yapma, bunu yapma şansımız oldukça yüksek dedi Trump. Toprak takası ve güvenlik garantileri soruldu. En önemli mesele de bu.
Bunlar üzerinde müzakere ettik ve çoğunlukla üzerinde anlaşmaya vardığımız noktalar. Bence bir anlaşmaya çok yakınız. Ukrayna'nın buna razı olması gerekiyor. Belki hayır derler yanıtını verdi. Burada Rusya ve A B D Ukrayna'nın toprakları üzerinde pazarlık yapıyor. Tabii yani Batı'da bu çok tartışılıyor. Ukrayna bunu reddediyor vesaire. Bu konuda bir ayrıntı daha var. O da Washington Post'tan geldi. Gazeteye konuşan Amerikalı iki yetkiliye göre Trump ateşkes koşulundan vazgeçti. Bunun yerine doğrudan bir barış anlaşmasını tercih etti. Aslında bunu kendi sosyal medya hesabından da söylemişti. Savaşı bitirecek olan şeyin doğrudan barış anlaşması olduğunu belirtmişti ve ateşkesin her an bozulabileceğini, ihlal edilebileceğini ve savaşa tekrar dönülebileceğini belirtti. Bu önemli çünkü Ukrayna tersini istiyor. Önce ateşkes, sonra da anlaşma. Çünkü Ukrayna'nın topraklarını geri alamayacağı artık çok net olarak biliniyor. Taraflar bunu görüyor. O yüzden de en azından bir anlaşmayla bunları kalıcı bir şekilde e, kabul etmek yerine ateşkese gidip durumu dondurmayı tercih ediyor Kiev tarafı. Trump, Zelensky ile telefon görüşmesinde, Washington Post'tan devam edelim iki Amerikalı yetkilinin sözlerinden. E, Trump Zelenski'yi aradı ve bilgilendirdi. Zirveden sonra telefonla bilgilendirdi ve Trump hali hazırda Rus kontrolündeki bölgelere ek olarak, Rusya kontrolündeki bölgelere ek olarak Donbas'ın tamamını Rusya'ya bırakmasını istedi ve karşılığında savaşı sona erdirme sözü verdi. Bu da tabii Zelensky tarafından reddedilmiş. Reuters'ta Trump'ın Putin, Ukrayna güçlerinin sanayi bölgesi Donetsk'in tamamını bırakması halinde çoğu cephe hattını dondurmayı teklif etti dediğini aktardı. Donetsk'in dörtte biri yanılmıyorsam Rusya'nın kontrolü altında ve burası ilhak edildi e, iki bin yirmi ikide, yani Rusya Anayasası'na göre artık orası Rusya toprağı sayılıyor ama üçte biri Ukrayna'nın hala kontrolünde. Dün de söylemiştim, toprak takası ile ilgili olarak üzerinde durulan formül şuydu. Bu toprak takasını Trump Zelenski'ye kabul ettirmeye çalışıyor barış anlaşması için. O şu, yani konuşulan konu daha doğrusu, Ukrayna iki bin on dörtte Rusya'ya iltihak eden Kırım'ı tamamen unutacak. Bunu zaten Rusya konuşmuyor. iki bin yirmi ikide işgal edilen Donetsk ve Luhansk'tan oluşan Donbas bölgesi Rusya'da kalacak. Fakat Rusya Herson ve Zaporijya bölgelerini Ukrayna'ya iade edecek. Putin de Kremlin'deki toplantıda, pardon oraya geçmeden bir şey daha söyleyeceğim. E, fakat bu sızdırılan bilgiler doğruysa aslında işgal edilen hiçbir yerden çıkmıyor gözüküyor Rusya. Şimdi Putin de e, tabii ki basın toplantısında konuştu, olumlu geçtiğini söyledi. Fakat sonra yemeğe de kalmadan hızlıca döndü ve Kremlin'de kendi ekibiyle ve Duma üyeleriyle bir e, toplantı yaptı. Sonuçları e, aktardı, paylaştı. Neredeyse, neredeyse tüm konuları ele aldıklarını, krizin kökleri ve nedenlerini anlatma fırsatı bulduğunu, krizin nedenlerini ortadan kaldırmak çözümün temeli olabilir dedi. Yani bunları söyledikten sonra Putin, Trump'ın çatışmaları hızla sona erdirmek istediğini belirtti. Bunu anlay- bunu anladığını söyledi. Biz de tüm konuların barışçıl yollarla çözülmesini istiyoruz. Görüşme çok açık ve kapsamlıydı. Bence bizi gerekli kararlara yaklaştırıyor dedi. Dikkat ederseniz burada böyle ateşkes ya da anlaşmaya çok yakın olduklarına dair Trump'ın böyle birazcık da olumlu olarak sunduğu e, tablo burada çok fazla Putin'in açıklamalarında karşılık görmüyor. Putin ikinci görüşme için Trump'ı Moskova'ya davet etmişti. Zelensky şimdi A B D'ye gidiyor. Pazartesi muhtemelen Trump'la konuşacak. Zirvenin sonuçlarını ele alacaklar. Ee, ve ondan sonra da hani zirve, üçlü zirve vesaire olur mu olmaz mı ona bakılacak. Zelensky önce barış anlaşması değil, önce ateşkes diyor. Dediğim gibi toprak tavizine de yanaşmıyor. Fakat e, bir taraftan da artık savaşı bitirmek zorunda olduklarını da teslim ediyor. E, burada dün de söylemiştim ama özetle yani nedir bu zirvenin sonucu derseniz, evet bir ateşkes ya da eli kulağında bir anlaşma söz konusu değil. E, taraflar e, bunu daha çok konuşacaklar. Fakat e, bu Alaska e, ziyareti Putin'in e, Putin'e e, Putin'e yönelik batılı tecrit politikasının çöktüğü anlamına geliyor. E, ve batılı e, pek çok medya bunun üzerinde duruyor. E, Putin e, büyük bir ülkenin büyük bir lideri gibi ağırlandı. Bir anlamda e, itibarlı bir ağırlama oldu. Sadece kırmızı halı değil, davranışlar e, ve başka e, törenle ilgili ayrıntılar Putin'e büyük bir devlet başkanı muamelesi yapıldığını net olarak ortaya koydu. Batı'da pek çok tarafın hazmedemeyeceği, hatta çılgına döneceği bir görüntü oluştu. Bu Putin açısından E, en önemli başarı. Ateşkes arayışı ötelenmiş oldu. Putin burada zaman kazandı kuşkusuz. E, ve bir taraftan da bugün de mesela e, zirvenin olduğu gün altı, bugün de iki yerin sahada el değiştirdiği Rus kaynaklarından aktarılıyor. Bu zaman Rusya'nın lehine, toprak, e, daha fazla toprakları kontrol etme konusunda e, ilerleme kaydediyor. O yüzden Putin açısından e, bu önemli. İlave yaptırımlar da görüşme sürecinde gündemden düştü. Putin de şu anda gündemimde yok ama iki üç hafta sonra değerlendirebilirim dedi. Halbuki çok ağır cezalandırıcı yaptırımlardan söz ediyordu. E, bu, bu yaptırımların gelmemesi Rusya açısından önemli. Rus ekonomisi e, işte sıkıntıda, çöküşte değil, sıkıntıda ama ilave yaptırımlar, özellikle ikincil yaptırımlar e, Rusya ile iş yapan e, tarafları, diğer ülkeleri sıkıntıya sokacağı için e, yani bu, bunu, bunun gündemden düşmesi yine Putin'in e, kendi hesabına yazacağı en önemli kazanç sayılabilir. Bu haliyle Putin ilk raundu kazandı ve ülkesine bir zaferle döndü. Tabii henüz defterler kapanmış değil. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.